30 Ağustos. Son hamlesini yaptı sarı saçlı mavi gözlü dev. Dalga dalga yayıldı bağımsızlık savaşı. Emperyalizmin çizmeleri altında kalmıştı toprak. Boynu bükük mahzun duruyordu al beyaz bayrak. Cepheden cepheye yükseldi zafer türküleri. 30 Ağustos sabahında doğdu bağımsızlık güneşi. Kanılarda silahlar ve çocuklar koyun koyuna. Genci yaşlısı kadını inandı dev adama. Topyekün başladı bağımsızlık savaşı. Ağustos gecelerinde doğdu özgürlük yıldızları. Toz yollar gibi toz dumana büründü cepheler. Yokluğa açlığa rağmen vatan için direndiler. 30 Ağustos sabahı çaldı zafer borusu. Şahlandı birden Mustafa Kemal'in ordusu. Mahzun ve suskun Anadolu kalktı ayağa. Emperyalizme karşı direndiler savaşa savaşa. Birden dirildi yorgun bedenler, ışıldı sönmüş gözler. Bağımsızlık için ölüme gülerek gittiler. Rüzgar gibi dağlardan, ovalardan estiler. Sarı saçlı mavi gözünün ardında cepheden cepheye gittiler. Güneş ve yıldızlar gökyüzünü doldurdu. 30 Ağustos günü yeni bir çiçek doğdu. Silmek isteseler de silemezler atamın adını. Tüm dünya duydu şanla kanla yazılan bu destanı. Bağımsızlık için canımız feda olsun dediler. Kara toprağın altında yatıyor adsız neferler. Rüzgarlarda gururla dalgalanıyor al beyaz bayrak. Yürüdüler kol kola bağımsızlık ateşini yakarak. İzmir'in dağlarını güneş ve yıldızlar doldurdu. Gurur ve onurla yaşadılar her yıl 30 Ağustos'u. 29.08.2017 tarihinde yazmış olduğum şiir. Okuyan Atatürkçü Beşiktaşlı Sabo.